Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars oynuyoruz. Evet, bugün evde tek olacağım ve internet çok kötü gittiği için babam e, interneti çözmeye çalıştı. Onun için e, birazcık kasabilir. Bu sizi yormasın. Hemencik çift hesaplaşmada oyunumuzu oynayalım. İlk maçımızı atalım. Kasmaz inşallah, kasarsa da siz söylersiniz. Zaten kamera sallanıyor yani. Bunda bir sıkıntı. Ee, tableti hiç hareket ettirmeden oynamaya çalışacağım. Çünkü şey olabilir. Neydi, donabilir. Onda bir sıkıntım var benim. Sarı on üç yirmi üçte Noel Baba Mike alacağım. Evet, şu anlığına hiç donmuyor. Çok güzel. Aman. Arkadaşlar, en eski Supercell en eski bölgeleri getirmiş. Daha iki bin on altıdaki bölgeleri getirmiş. Bu benim için bayağı güzel oldu yani. En eski alanları getirmek, gördüğünüz gibi Noel Baba Mike işte. Çok güzel bir kostüm. Ve seksen taşa sa- e, satılıyor. Bence çok mantıklı satılıyor. Selamun aleyküm beyler. Aldım, kaçın. Vuramadı, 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 vuramadı. Vuramadı. Vuramadın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aman. Kafam yanıyor anne. Hadi ben kaçtım beyler. Allah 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 Allah. Pizza geliyor. Pizza gelme. Pizza gel gel gel. Gel lan. Anasını, babasını, karısını, kacısını. Be- <gasps> Gel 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 gel. Gel kafana gelirsin. Kafan yanıyor galiba kardeş. Boy. Arkadaşlar tabii ki de Brawl Stars güncellendi ama şimdilik güncellendi. Gelme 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 lan. Gelme lan. Gelme gelme gelme. Anam oldum. Oldum lan. Oldum lan. Oğlum herkese. Oo, çok güzel kaçıyorum. Ya çok proyum. Abo kafam yanıyor anne. Şu an o kadar pro oynuyorum ki neredeyse dünyanın prosuyum. Pro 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 pro. Fight Club. Oğlum Mike hepsini değdirdin ya. E siz orada sıkıştınız ama. Ya oha ya. E bizim bir de salak zaten. Ne kadar salak olduğunu gördünüz mü?
Sen hayır de, ben ev... Ha. Ya bo- boş ver. O da evet dedi, ne yapalım. <laughs> Yanlış. Planlarım yanlışa düştü. Planlarım suya düştü aslında, mantıklı olması. Ortaya direkt alıyorum ben. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin dedim. Zilyon kişi geldi. altı yüz yirmi bir vuruyorum yani, ne kadar vurduğumu görüyorsun. Ben şunu bir alayım kardeş. Na, alayım kardeş seni bir. Kardeş bulaşmayacaksın benim takım arkadaşıma, ok mu? <laughs> Adamsın. Bunu öldürsen bunu öldürürsün. Bak onlar da sataşıyor orada. Kafam yanıyor anne. La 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 la. Bak kardeş senden canımı doldururum, git buradan. Bak sülalemi getirdim lan. Yanlış yere kaçıyorsun kardeşim. Bibi, bir sen öldürür. Öldüremedin. Ben öldürürüm ama. Ben, seni de ben öldürürüm kardeş. Çok havalanma. Şu an iki tane takımı aldık lan. Şu an üç takım kaldı. Evet, orta, ortayı hapır yupur yapmışlar yani. Ortayı yemişler. Gel gel gel. Öldük işte, geldik öldük. Yanlış yere düştük. Daha çok çok ölüme gidiyoruz biz sanki. Bakalım ne kadar ne kadar zaman kalmış. Hemencik iki kişi on yedi bin olmuş Poyraz. Bu da neydi? Benim kuzenimin arkadaşı Amber'i çıkarmış. Allah'ım yavrum. Yavrum ne oluyor yavrum? Ben de on bir bin kupayım. Ne olmuş? Abicim sadece Pam kaldı lan. Ondan sonra bütün karakterleri veriyor zaten. Ondan sonra ne varsa veriyor zaten. Şu an ağzımı tıp ettim. Şu an Cin'i vermezse çok sevinirim. Eğer Cin'i vermezse Mortis, mister P, Sprout, Byron ya da Tara verirse çok çok sevinirim. Ama efsanevileri alır mıyız? Kardeş alırız zaten. Bende iki tane kromatik var bu. Arkadaşlar bunlar artık destansı enderliğinde. Hatta şunu açayım. Kromatik savaşçı kazanma şansı her Brawl Pass sezonu ile birlikte daha da artıyor. Kromatik savaşçının enderlik seviyelerinden önce efsanevi, sonra gizemli, en sonunda destansı oluyor. Bu sezon Surge destansı enderlik seviyesinde açılıyor. Yani bu arkadaşlar destansı. Ama siz bunu ee, neydi? Yine de kromatik olarak sayın. Çünkü ben de sayıyorum. Gale'ı da sayıyorum. Gale ilk önce bana çıkmıştı. Sonra diğerlerinden lokur lokur çıkıyordu. Colette de bende yok ve bu Colette artık gizemli enderliğinde. Lou'yu biliyorsunuz zaten. Lou'yu ben aldım. otuzuncu kademeye kadar. Lou artık efsanevi. Yani artık bu efsanevi olarak enderliğinde geliyor. Her neyse biz yani maçımızı atalım o zaman. İki maç daha atacağım. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Öyle.
Güzel. Tek hesaplaşma değil. Çift hesaplaşma. Ya altın barley geldi ya. A- arkadaşlar bu arada istediğiniz yirmi dokuz taş taşınız varsa ve istediğiniz bir tane otuzlu kostümü alamıyorsanız e, şimdi alma fırsatınız vardır. Çünkü artık Supercell neydi bunları bir taş düşürdü. Yani artık kardeşim bak bulaşma. Seni seni bulaştırmayayım. Arkadaşlar bakın çok bulaşmayın bana. Bana bulaşmayın çünkü bende koronavirüs var. Bir şey oldu anlamadım. Neyse bir takımını e, ben yopurt yaptım. Yopurt. Lopurt yaptım. Lopurt lopurt. Bellhop Mike var artık bu değerlendi. Barley var bizde de, altın Barley var. Altın şeklinde verilmiş. Kardeşim hiç saldırma. Baksana hep Bellhop Mike'a nasıl da güzel oynuyor. Kardeşim Allah'a rahmet eylesin ama ben alayım şunları. Kardeşim ne haber? Ne yapıyorsun? O da ultisini atamadan ben öldürdüm ya. O ne kadar da proyum ya. Bizimki de gerizekalı zaten. Anlarsınız arkadaşlar, şunları alıp kaçmam gerekiyor. Çünkü bir tane işim çıktı. Onlar da zaten bana sataşıyor. Hepsi bana. Çünkü dokuzlukum ya. Kardeşim sen saldır, ben burada korunuyorum. Tamam mı? Sen zaten gerizekalı mısın nesin? Bak buraya gelecek. Bak bak buraya gelecek. Anananananana. Hoppa. Kaçtım ben. <laughs> Direkt kaçtım. Vereceği, vereceği, vereceği. Vereceği. Vereceği, vereceği, vereceği. Vereceği. Vereceği, vereceği, vereceği. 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 Ananısı, ananısı, ananısı. Ananana, ananana. Yenilik ama yine de olsun, yedi kupamızı aldık mı kardeşim? Bal gibi aldık abi. Evet, Barley'imizi Barley'imizi ayıkladı. Tamam. Son iki maç. Bu sayılmıyordu. Heh, şimdi bu sayılıyor.
Her neyse, her gün bir tane video atıyorum. Sabahın köründe video attım zaten. <laughs> Şimdi sabahın körü. Oğlum lan. Ne? So what? Ya oğlum işte gidersek olur, işimize gelir. İşim gücüm yok zaten. Kardeşim ben bir geleyim. Ben onlara bir satışayım. Onlar bize saldırır. Akçaağaç Barley gördüm. Senpai mi? Senpai. Kardeşim dümdüz gittin ya. Ahoy. Orada biri mi vardı? Oh, kardeşim senden bir canımı doldurabilir miyim? Allah razı olsun senden de. Allah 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 Allah. Öldük la. Hı, öldük la. Öldük ama ya ne yapayım ben de. Ben de pro oynayamıyorum. No pro, no pro, no pro, pro pro. Bak o da saldırıyor zaten. O da deli. O da gerizekalı işte. Arkadaşlar bakın saldırmayın. Saldırırsanız böyle şeylere düşebilirsiniz. Biliyor musun? Nita artık sana yemiyorum ben. Gider misin? Bizimki de salak zaten öldü. Kaçlıka öldü ona göre. Anasını babasını karısını kacısını. Senden canımı dolduracağım. Senden canımı dolduramayacağım çünkü ölüyorum. İkinci olduk, ben çıkacağım ya. on dört kupamı alayım. Aha geldi. Aha da geldi. Bugünün ödülü ne arkadaşlar? Tabii ki de jeton katlayıcı. Başka ne olabilirdi ki? Bugün hiç ödül vermedim mi yani? Yok artık. Yok artık. Yok artık yani oyun. Sana da ben ne diyeyim? Yani oyun. Ben sana bir şey diyemem. Sözüm yok sana oyun.
Yiğit, ben şu çöpleri atayım.
Tamam babaanne. Arkadaşlar bu ne ya? Ödül vermedi bir de daha elli yedi dakika bekleyeceğiz. Bu ne lan? Her neyse son maçımızı da atalım. Onu da savaş topu, topunda atalım. Bu ne ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiç ödül vermiyormuş bugün. Ama ayın yirmi dördünde, bugün yirmi ikisi. Öyle sayılıyor galiba, emin değilim. Bugün yirmi ikisi mi yirmi üçü mü? Ama arkadaşlar yirmi üçü ise yarın bize bedavana Brock'un en eski kostümünü verecek. Arkadaşlar ben saldırıyorum. Ben saldırırım. Ben saldırırım. Ben korurum sizi. Ben korurum, korurum. Korurum ben sizi, korur.
Kardeş bak bulaşma. Gel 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 gel. Ben senden daha çok vuruyorum. Ben senden daha güçlüyüm. Ay gol, golü yedik oğlum. Lan hanginiz noobsunuz lan? Hepiniz noobsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah. Ben sizden daha proyum, görmüyor musunuz? Oğlum sen yanlış yere... Kardeşim sen gol atmaya git. Hiç uğraştırma. Sen golünü at git. Bunlar bizi zorlayacak. Oha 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 oha, ortalık karıştı la. Çok zorlandık. Bunlar çok seviye galiba. Yok lan bunlar. Oğlum nasıl yenildik ya? Allah'ım ben şimdi senin, senin kafanıza vuracağım. Ya bir iki üç gelme. bir iki üç bana atmasın. Karakter çıka çıka Aa, o ya, onu biliyor. O kadar yani o kadarını da biliyoruz. Her neyse, bu da son maçımız. Kendim bir an kendimi bir an Jackie zannettim. O zaman nice'ımdır. <laughs> altı yüz yirmi bir vurduğum için ona tek atarım. La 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 la. Can doldurduğum için dosyayı da aldırdım. Do do do. Ha ha ha, çok proyum. Ha ha ha, çok proyum. Ha. La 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 la. Bunu da öldürdüm. <laughs> Salak. Harbi gerizekalı bu çocuk ya. <laughs> La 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 oley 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 la. Kardeşim çok nice'sın. Ama hiç uğraşmayacaksın. Çünkü ben sizi seni öldürürüm. Oğlum çocuk kendi kalesine atıyor. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.